Hepinize merhaba arkadaşlar. The Crew Motorfest'te kaldığımız yerden devam ediyoruz. Elimizde ne vardı? BMW Z4 vardı arkadaşlar. Güzel bir araç, farklı bir araç olarak ilk başlangıcı böyle yaptık. Oyunun grafikleri ve görselleri çok iyiydi zaten. Bahsettim bir önceki bölümde de. Çok da tatlı duruyor. Bu neymiş lan? Ha, şeyler. Skill'ler bunlar. Yol üstü skill'lerimiz. Evet. Kayma olayları çok hoşuma gitmişti oyunda. Özellikle böyle bu tarz kayma olayları çok hoştu. Bir öncekindeki vardı. The Crew 2'de de vardı. Bunda da var. Finish'e yetişiyor muyuz? Yetiştik. Of of of. Kaymaya bak ya. Kayma olayı çok hoş olmuş oyunda. Ben buraya nereden girdim bilmiyorum ama buradan çıksam çok iyi olur. Hadi bakalım burada ne varmış? Burada ne var? Oh, playlist. Açalım bir playlist daha. Don't wish you select it Volkswagen Charged. Finish the event. Oh, bizim işimiz. Finish the event bizim işimiz. Volkswagen. Güzel. Severim bu arabayı. Bu arabayı severim. Oo, mini mini minnacık tatlı dondurma arabası. Hadi gidiyoruz. Millet çekilin. Dondurmacı geliyor. Dondurmacıya yol verin. Dondurmacı bacı bacı al da bizi get bacı.
Aloha e nā hoa. My name is Keola Nakahiki Rapozo.
Aa, millet hızlı çıktı.
You think you can remember that?
Millet hızlı çıktı oğlum.
Ah, easy, Ron. No worries. You can just call me Keola. I was told that you needed someone to show you around.
Dur bakalım. Oğlum bizi ne yaptın ya?
I'm more than happy to share a story or two along the way.
Sizin hepinizin var ya. Hızlanın. Hızlanın. Şimdi göreceksiniz gününüzü ya. Az hız alayım durun. Siz az bekleyin ya. Siz az bekleyin. Küçük adam senden başlayacağım. Küçük adam. Önce senin...
You might want to take some pictures of these places, yeah? No worries.
O. Hayır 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 hayır.
I asked Motorfest to take some pics for you.
Oğlum çok kaydı. Tutamadım lan bunu.
Just cruise and enjoy the ride.
Oo, kontroller konusunda biraz dikkatli olmamız lazım. Öyle basit değil de Crew. İkideki gibi. Ha? Yoksa bu araba çetin ya biraz. Geliyorum millet. Geliyorum millet. Oo, etrafa da bakıyorum da arkadaşlar. Manzara çok güzel. Hey.
Sen lap küçük arabayla gelmişsin dostum. Alayım seni de alayım. 4 numara seni de alayım.
Bruh, the design on this van, that's the kind style. He's a local street artist that always sets the mood for the sandy beach over there.
Sandviç mi? Ha tamam tamam. Sıkıntı değil. Sandviçi hazır.
Save the board. We'll catch some waves later on the North Shore.
Oo, etraf. Ada çok güzel ya.
Get the biggest waves.
Daha 3 numara yeni yetişiyoruz biz ha.
For now, enjoy the landscape. Take a look at that island over there.
Daha 3'ü yakalayamıyoruz.
That's Molokai.
3. Sana bay bay 3.
Ko Hawaii Pae Aina, or the Hawaiian Archipelago, was said to be pulled up by the magical hook of Maui.
Alacağım 1 ile 2'yi de bakalım alabilecek miyiz? Sözde diyoruz alacağız da.
That's what my kupuna told me. You can believe it or not.
Onlar çok fena gidiyorlar ya. Yol daha uzun. Oha %26 daha. Etrafı göstermeye çalışıyor bu yarış bize. Manzara izletiyor. Deniz kenarı falan. Güzel. Belki de bilemedin okyanus. El freni çekip kayarak mı girseydim ya? Dedim kaymayayım hızlı geçeyim de. 2 numara tuttum seni. 2 numara sanırım tuttum seni dostum. Hoppa. Çekil önümden lan. 1'e yetişmem lazım.
The Coconut Resort is just in front.
Oo, etrafa bak. Manzara izliyoruz arkadaşlar.
An epic hotel, unfortunately destroyed by a hurricane.
Bu yarış bize manzara izlettiriyor.
The palm trees that line the road is pretty cool. Preps you for the first pick.
Hayır lan. Çekini aldın mı? Almamış olmam gerekiyordu ya o çekini. %39 daha çok var ya. Sen bizi yine geçmeye mi çalışıyorsun? Bak bak Nitro'yu bitirdi ya. İçti Nitro'yu, hepsini bastı. Nitro'yu burada basacaktın dostum. Nitro'yu yanlış yerde bastın sen. Aslında seni geçmesem de olur ya beraber. Aha nitro köklüyor. Nitro köklüyor. Kökle. Nereye kadar köklü oğlum? Of şöyle bir yanlar girdik ki lan. Ağır ağır girdik be. Ne yanladık be. Biraz daha yanlayabilirdik aslında. Tam güzel olmadı ama yol çok uzunmuş ya. Oğlum ne oluyor sana ya? Araba. Manyaklaşma.
Nitroluyor muyuz? Manzara izlettiriyor bize ya bu yarış.
That's my favorite part of the trail.
Hayda, manzaraya bak ya.
Cliffs with waterfalls, so peaceful.
Bak güzel yerler var ha.
Right time to recharge your mana.
Vay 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 vay. O zaman şerefe bir nitro. Bir fotoğraf daha çekti. Kendi kendine çekip duruyor. Sağ olsun bizi uğraştırmıyor. Diğer yarışçı dostlarım nerede ya? Finish. Boom.
I know an ice cream shop up the road. Take a break and relax.
Baksana 3 tane fotoğraf çektik. Ay ay ay. Çok uzun sürdü ya bir yarış. Niye bu kadar uzun ya? Arkadaşlar gece karanlığı da bayağı güzelmiş. Şimdi bir sonraki şeye gidiyorum. Göreve, yarışa bakalım nasıl bir şeymiş. Aa, buradan dönecek miyiz? Ve geldik bir sonraki yarışa. Oyunun gecesi de bayağı güzel.
We're almost there.
Karanlığı, zifiri karanlık, ışıklar falan.
Central Hawaii, the land that feeds the living.
Evet, bakalım bu neymiş. Aa, BMW yarışı. Güzel. Event'i tamamlayın diyecek. Gündüz veriyor. Güzel. Finish the event. Event'i bitir diyor sadece.
E haʻi moʻolelo ana au iā ʻoe.
Ha, birinci, ikinci bitir demiyor. Wow.
He koʻikoʻi ka moʻolelo.
Biraz görseller izleyelim ya. Çok güzel değil mi ya? Baksanıza ya.
Pēlā e pili ai ke kanaka i kona ao a puni. E hui koke aku nō kāua i ke hoa.
Wow. Güzelmiş lan. Manzarası daha güzel oyunun var ya. Aha, Bentley. Bentley hastasıyım ya. Bakü'de de çok var arkadaşlar. Ha, bu yarışı severim ya. Bu yarışı kim sevmez? Umarım çok uzun bir yarış değil.
First pick. I couldn't resist.
Aha.
These wind turbines are inspiring.
Bu yarışı kim sevmez be.
Pehea ʻoe e ke hoa?
Of.
Or rather, how you doing, my friend?
Oh ya.
Hui, now you're here.
Bu kadar çok fazla çiçek var ya oyunda.
Might be nice to learn a few words besides aloha.
Oyun şu çevresi, otları falan var ya, çok hoş ya.
The top down on the convertible, sunflowers everywhere.
Baya gerçekçi olmuş ya.
What a real weekend in the country.
He he he, çekilin millet.
The island is dotted with crops everywhere.
Bentley'm benim, seni çok seviyorum biliyorum ama.
Sugarcane down south, bananas up north, and pineapples all in the middle.
Bunlar hepsi üstü açık egzotikler ha.
Bir bir alıyoruz. Hop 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 hop. Oo. Hop hop kaçırdım ya. O güzellik virajı kaçırdım. Oysa ki o virajı çok güzel almayı planlıyordum. Planlamamıştım açıkçası. Aniden karşıma çıktı. Yol düz, ben basıyordum. Bunlara yetişmek üzereyim.
I remember another legend I used to hear.
%30 tamamladı.
All that you see came to be thanks to the god Lono.
Manzarası çok iyi gerçekten de ya. Aha.
Ho, ho! Don't miss that left turn.
Çok yavaşladı. O kadar gerek yokmuş.
Lono is the one who brings balance with the wet seasons, making this land fertile.
Kayarak. Oo ya. İçerisi de burada.
Poetry, but get some sad parts.
Biri nitro köklüyor valla. Köklü oğlum. Sesin geliyor buraya valla. Nitro sesi geliyor buraya kadar. Bizde de var reis.
Oh, wait, smile. Nice.
Of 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 of.
So, when it rains, it's said that Lono is crying for the woman he lost, Kaikilani.
Yollar falan çok hoş ya. Gece
Poetic, I told you. And all his tears make everything grow.
biraz çok fazla konuşuyorsun dostum ya.
I don't like bother you with too much. You are racing after all.
Oo, şa. Güzel kayıyor arabalar ha. Biraz gücü yetersiz kaldı. Birileri gelmiş ya, yetişiyor bize. Biz kaydıkça bunlar... Aa yok, daha varmış be. Güzel yarıştı, hoşuma gitti valla. Manzara güzel çünkü. The Crew 2'den kesinlikle güzel arkadaşlar. Kesinlikle güzel. Daha bu oyuna neler eklerler bilemiyorum. Live Summit'ler, onlar bunlar. Kamera of. Daha bak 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 bak.
Check out those buildings.
Sen arabanın içinin tatlılığına bak ya.
Got it. That's Honolulu.
Oo, hop hop hop. İçi çok güzelmiş arabanın. İçine bakarken <laughs> sürmeyi unuttuk ya. Arabayı kullanmayı unuttuk içine bakarken.
Yetiştiler vallahi. Biraz gaz kökleyelim. Finish'e de az kaldı. Ve finish.
Nice. How about we go surf next time?
Evet. 3 fotoğraf. Finish. Adanın tanıtımını yapıyorlar baştan sona ya. Adayla anlaşmışlar ya sen bunlar. İyi para alacaklar. <laughs> Güzel. Ver bakın paramızı ve aa, mavi CC para, yeşil CC para burada da var. Mavi pardon. Burada da var arkadaşlar. Bu oyunda da olacak demek ki. CC para burada da olacak. Evet.
Good job, driver. New challenges lie ahead.
Good job driver.
Let's go to the shore.
Aa, buradan açabiliyorsun. Mesela istediğine geçebiliyorsun. Open Music Player Set Way.
Time for some action. What is next in line? Taste of Japanese racing culture.
Evet arkadaşlar, bölüm burada sonlandırıyorum. Bir sonraki bölüme bakalım bizi neler bekliyor. Hoşça kalın diyorum. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Bay bay.